Akdeniz Caddesi burası. Yani en işlek caddelerinden birisi. Ne cesaretle yapıyorlar onu biz de bilmiyoruz.
Telefon, tablet, bilgisayar, akıllı saat. Ne buldularsa çuvallara doldurdular. Görüntülerin adresi İstanbul Fatih. Hırsızlar işlek bir cadde üzerindeki teknoloji mağazasını hedef aldı. Önce keşif yaptılar. Ardından demir makası ve levyelerle harekete geçtiler. Sabah saatlerinde dükkanın önüne gelen hırsızlar fark edilmemek için de bir yöntem geliştirmişti. Araçlarını kaldırıma çektiler ve tam da dükkanın bulunduğu noktaya park ettiler. Böylelikle aracın kapısını açarak dakikalar içerisinde önce kepengi kırdılar, sonrasında da cam kilidi açıp içeri girdiler.
Ya benden senden daha rahattır yani bunlar.
Hırsızlar raflardaki ürünleri hızla çuvallara doldurdu. Ancak bununla yetinmediler. Yazar kasaya da yöneldiler.
Kafalarına göre geliyorlar, dükkanı kendi malıymış gibi alıyorlar, götürüyorlar yani.
Her şey beş dakika içinde olup bitti. beş dakikalık hırsızlığın dükkan sahibine maliyeti beş yüz bin lira oldu. Polis şimdi her yerde güvenlik kamerasına yakalanan hırsızları arıyor.